Herkese merhaba. CNC tornamıza devam etmeden önce araya şöyle bir içerik hazırlamak istedim. Birçok kişinin faydalanabileceği bir içerik olduğunu düşünüyorum. Gerek CNC torna olsun, freze olsun, son zamanlarda 3 boyutlu yazıcılarda olsun bu tür araba ve raylı doğrusal hareket mekanizmaları çok fazla kullanılıyor. Zaten iyi bir işlem merkezinde CNC ya da freze, torna ya da freze mutlaka ve mutlaka araba ve ray kullanılır. Şimdi elimde 4 tane farklı araba, 3 tane farklı ray var. Bunların arasındaki hassasiyet farklarından size bahsetmek istiyorum ya da fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Yarın öbür gün araba ve ray almaya kalktığınızda hangilerini seçerseniz daha iyi olur ya da pahalı olanları almak ucuz olanlarına göre ne kadar avantaj sağlıyor, sizlere bunları göstermek istiyorum. Şimdi elimizde 2 adet Çin malı araba var. Bunlar birbirlerinin neredeyse kopyaları diyebilirim. Üzerlerinde herhangi bir yani marka gibi yok. Mesela şunda bir herhangi bir marka yazmıyor. Kutusu tamamen boş. Burada arabanın kodu yazıyor. Bunda BGR Global Bearing diyor. Sanırım bu bunun markası. Yine aynı benzer bir kod burada yazıyor. Yine burada da yazıyor. Onun dışında iki tane de Tayvan markası var elimizde. Daha doğrusu bunun yine herhangi bir marka yazmıyor. Sadece üzerinde kodu yazıyor, blok yazıyor. Şurada da bir Tayvan malı olduğuna dair Tayvan brand diye bir yazı var. Onun dışında herhangi bir marka yok. Yine bunun gibi üzerinde bir marka yazmıyor. Bu da bu işlerle ilgilenenlerin büyük çoğunluğu bu markayı tanımıştır. Hiwin markası dünyada çok popüler bir marka. Şimdi burada da şu ikisi için bunları aynı satıcıdan aldım. Aynı ilandan aldım fakat bir aldığımda böyle geldi ürünler, başka bir aldığımda da bu şekilde geldi. İçerikleri aynı ve bunların ikisi için gönderilen ray da aynıydı. Bu Tayvan malı dediğimiz ürün için, üzerinde herhangi bir marka olmayan için gelen hangisi şu ray bu. Yine hiwin için gelen ray, bu en üstteki hiwin için gelen rayın üzerinde kamerada muhtemelen gözükmeyecektir. Lazerle yazılmış, şuralarda hiwin yazıp altında da kodu yazıyor. Bu iki rayın üzerinde herhangi bir marka yazmıyor. Bu arada 3 rayda ölçüleri %99.99 aynı. Yani buradaki 4 araba bu 3 ray üzerinde rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Hemen ürünlerimizi açmaya başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi ürünlerimiz bu şekilde. Bakın bu üzerinde kutusunda marka yazmıyordu ama arabanın üzerine MEC Bearing yazmışlar. Muhtemelen bu da bunun markasıdır. Yine bu BGR Global Bearing diyor. Bunda dediğim gibi Tayvan malı yazıyor ama üzerinde herhangi bir marka yok. Burada da kodu var. Yine arabanın üzerinde de hiçbir yerinde Tayvan yazmıyor. Sadece ambalaj kutusunda Tayvan yazıyordu. Bu da meşhur markamız Hiwin. Görmüş olduğunuz gibi gerek buradaki plastik parça gerek burada markanın ismi var. Yine altında da şöyle kodlar var. Zaten üçünü de şöyle bir elinize aldığınızda bu Hiwin, yani bilmiyorum gerek plastiği gerek şuradaki taşlaması, onun dışındaki detayları vesaire biraz daha bunlardan kaliteli duruyor dış ambalajıyla. Onun dışında bu ikisi %99 birbirinin aynısı. Bakın renkleri, vidaları, üzeri her şeyiyle aynısı. Sadece buradaki markaları ve kodları farklı. Bunlar dediğim gibi Çin malıydı. Bu ikisi de Tayvan malı. Üzerindeki delik ölçüleri 26 milime 26 milim bir kare oluşturacak şekilde standart hepsi. Dikkatimi çeken bir şey de şu var. Bunun içine rayı soktuğumuzda bunların şu baş kısımlarında küçük bir kauçuk, esnek bir plastik türevinden şey var. Sıyırıcı var. Yani içerisine bir pislik girmesin diye, bir talaş parçası girmesin diye sıfıra sıfır rayın üzerini silerek geçer. Yani rayın üzerine şuraya bir yağ damlattığımızda bunu ileriye doğru sürersek bu yağ sıyırıp arabanın gittiği yere kadar bırakır. Yani içerisine işletmez. Hepsinde vardır bu. Fakat bu iki Çin malındaki bu contalar biraz gevşek. Şöyle yanından bakıp arkadan ışık tuttuğumuzda ışık içinden geçebiliyor. Yani çok küçük toz partikülleri buradaki bu contaların altından rayın içine, dolayısıyla da buradaki bilyalara temas edebilir. Bu ikisinde ise bu çok daha başarılı. Bu contalar tamamen ve tamamen rayı silerek geçiyor. Dolayısıyla rayın içerisine ya da arabanın içindeki bilyaların içine tozun temas etmesi çok daha zor. Şimdi bunlarla ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi bu arabaları ve rayları granit plate'imizin üzerine koyaraktan hassaslıklarını mikrometre yardımıyla ölçelim. Evet, ölçü plate'imizin üzerine aldık malzemelerimizi, raylarımızı. Önce raylarımızı göstereceğim. Rayların hassasiyetini. Sonra arabalarla ilgili bir ölçüm yapacağız. Şu mikrometre komparatörümüzü buradan alalım.
Öncelikli olarak bu şekilde düz bir zemine koyduğumuzda eğer parçamız tamamen düz ise bu ucundan hareket ettirdiğimizde bakın şöyle sağa sola yaptığımızda eğer düz ise tam ortasından yani şu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Ya da buradan böyle yaptığımızda tam ortasında sanki bir bağlantı noktası varmış gibi bu şekilde hareket etmesi gerekiyor. Şimdi mesela burada başka bir rayımız var. Bunu bakın yaptığımızda bu tam ortadan değil de buradan hareket ediyor. Yine bu şekilde yaptığımızda da bakın tam uç kısmından hareket ediyor. Yani bu bir probleme işaret edebilir. Bir de şöyle sentilimizin 0,05 mm gibi en düşük kanadını, yaprağını şuradan şöyle öne koyayım, belki daha güzel gözükür. Şuradan şu şekilde gezdiriyorum ben. Bakın burada içine girdi. Gördünüz mü? Burada içine girdi. Hatta içinde devam ediyor. Şurada sıkışıyor. Burada yine sıkışıyor. Başlarda girmiyorken şu orta kısımda sentil içine giriyor. Yine başlarda burada girmiyor. Yani bunun ortası şu kısmı biraz daha havada yanlarına göre. Hemen bunu geriye alıyorum. Bunu şöyle buraya alalım. Şuradan parmağımla tutayım oynamasın. Bakın şöyle getiriyorum. Neredeyse hiçbir yerine içeriye girmiyor sentilimiz. Şu baş kısmında biraz girer gibi ama onun dışında pek girmiyor. Bu iki ray görünüş itibariyle birbirinin neredeyse aynı fakat tahmin ediyorum ya depolama esnasında ya da sevkiyet esnasında bu ray belki birazcık yamulmuş olabilir. Çünkü bunlarla gelen birkaç tane ray vardı. Bunda çok bariz bir yamukluk yok ama o rayları buraya koyduğumda şöyle bir topallaması var. İki uçlarından parmaklarımla şöyle yokladığımda bir hafif bir sarsıntısı var. Muhtemelen sonradan yamulmuştur. Yani o kadar yamuk olamaz o ray. Bir de Hiwin'in kendi rayı var. Yine şöyle yapalım. Bu da gördüğünüz gibi şöyle. Bakın merkezi ortada, yanlardan oynuyor. Buraya başa koyduğumuzda en ince sentilimizle şöyle geldiğimizde bakın sentil hiç altına girmiyor rayın. Neredeyse her yerinde aynı. Şimdi bir de komparatörle bakacağım bu raylara. Komparatörümüzü koyduk. Rayımız 21. 20 ile hemen önünde 21'in arasında şöyle boydan boya yavaşça çekiyorum. Şu an 21 oldu tam.
Raydan dışarıya taşırmayalım. 22 oldu burada. 22. 22 çok hafif geçti. Tekrar geriye doğru dönüyor. 21'e doğru hareket ediyor. 20'nin üzerine geldi. 20'yi birazcık geçti diyebiliriz. 19,5 gibi. Yani aşağı yukarı iki çizgi hareket ediyor ibremiz. Yani 0,02 milimetrelik, milimetrenin %2'si kadar bir salgısı var. Bir dalgalanma var rayın üstünde. Şimdi burayı biraz daha uzun olduğu için plate'in dışına taşıyor. Komparatörü hareket ettirelim. Şu an 21,5. 20'ye doğru geriledi. 19. Tekrardan burada bir 22 görüyor. Şu ucunda sanırım bir yamukluk var. Burada biraz fazlalaştı. 24'e kadar ulaştı. 23, 24, 19. Tekrardan 20'yi geçiyor. Yani bundaki problem birazcık daha fazla. 4 çizgi kadar fazla, aşağı yukarı 0,04 milimetre kadar bir eğriliği var. Şimdi son olarak bir de Hiwin'e bakmak istiyorum. Hiwin'in de şuradaki baş kısmı 23. 23 ile başlıyor. 23,5 gibi oldu. Tekrardan 23'e döndü. Burada bir 22 buçuğa doğru geriler gibi oldu. Tekrardan 23 oldu. 23'ü yine geçti. 23,5 gibi ama 24 olmadı. Yine bu şekilde hareket ettiriyoruz. Tekrar 23'e doğru geriledi. Şu an yine 23. Hiwin'de de 22,5 ile 23,5 arasında, yani bir çizgi hareket ediyor. 0,01 milimetrenin %1'i kadar bir dalgalanma var Hiwin'in üzerinde. Öncelikle Çin malı arabamızı taktık rayımıza ve şu an 7,5. 7,5. çizgide ve sürüyorum.
Bu uca doğru 6,5, yani 6,5'un biraz ilerisi, 7'nin biraz gerisi, bir çizgiden daha düşük bir şekilde hareket etti diyebilirim. Bir çizgi. Yine bu yönde ölçüm yapalım. Bu şu an 7'yi biraz geçmiş. 7 diyebiliriz. Şu an 7,5 oldu. Burada yine 7,5 diyebiliriz. Yani bir çizgilik bir hatası var. Hem bu yönde hem üzerinde hareket ederken. İkinci çizgide şöyle biraz daha köşeye alayım. Bu araba burayı da biraz zor hareket ediyor. Muhtemelen içindeki ön yükleme bilyaları biraz büyük tutulmuş. Şu an 5 de burada. Biraz hareket ettirdik. 6, 6,5 gibi oldu. Biraz daha hareket ettirdik. 7 oldu. Biraz daha hareket ettirdik. 5 oldu. Yani buradan 5'ten başlayıp bir 7'ye çıkıp sonradan tekrardan 5'e düşüyor. Bakın şöyle iki çizgi gibi bir hareketi var. Yani Çin malı arabaya göre daha kötü diyebiliriz. Zaten ön yüklemesi biraz fazla olduğu için araba çok rahat bir şekilde rayda kaymıyor. Evet, Hiwin'imizi taktık. Şu an 5.5'ta. Şöyle hareket ettirelim. Yine Hiwin'in de diğer Tayvan malı siyah arabaya göre o kadar değil ama ona göre, Çin malına göre biraz daha fazla bir ön yüklemesi var. Çok rahat bir şekilde, serbest bir şekilde rayın üzerinde akmıyor. Ama 5.5 şöyle şuraya geldiğinde 4 iken 4.5 oldu. 5 oldu. 5.5 oldu. Üzerinden kaçırdım. Yine bu da 4.5 ile 5.5 arasında, yani bir çizgilik bir salınımı var. Hemen şuraya bakalım. Burası 5.5. Buraya geliyorum. 5'e biraz yaklaştı. Buraya geliyorum. 5'in biraz gerisine gitti. Yine bu yönde de bir çizgilik bir salınımı var. Bu yönde neredeyse salınım yarım çizgi gibi. Şöyle 5.5, 5, yine 4.5 gibi, yani bir çizgilik bir salınımı var bu yönde.
Bir de son olarak size benim ölçü plate'imin hassaslığını göstermek istiyorum. Çünkü neredeyse arabaların arasında bir ya da iki çizgilik bir salınım vardı. Tabii bu salınım küçük olduğu için zeminden dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Onun için şöyle yapayım. Şöyle şu an birinci çizgide sıfırın hemen bir çizgi önünde şöyle hareket ettiriyoruz. Bakın aşağı yukarı şu kısımda birazcık geriledi. Yani yarım çizgi kadar bir dalgalanma var diyebiliriz plate'imizde. Yarım çizgi kadar şu orta kısmında özellikle başları neredeyse bir, ama şuralara doğru hafif bir yarım çizgiye yakın bir problem var. Son olarak bir de bir alüminyum profil var elimde. 30'a 60. Bir de profilin salgısını görelim istedim. Çünkü hobi amaçlı yapılan birçok CNC freze olsun, torna olsun, bunlar da 3 boyutlu yazıcı olsun, sigma profil kullanılıyor. Bakın şu orta kısmında tam 10'un üzerindeyken şöyle baştan başlayalım. Burada 10,5 iken hatta 11,5, evet 11,5 iken şöyle 10'dan geriye doğru 8,5'a düştü, 8'e düştü. Tekrar 10'a yükseldi. 9-10 arası dalgalandı. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlarımız bu şekilde. Şimdi bunlarla ilgili ufak bir yorum yapmak istiyorum. Burada en ucuz araba ve rayın olduğu seçenek bu. Çin malı araba ve Çin malı ray. Bunların fiyatları arabalar 200, 250, 300 TL aralığındayken aşağı yukarı iki katı kadar bir fiyatı var bu Kore malı, Tayvan malı bu siyah arabanın Çin malına göre iki katı fiyatı varken Türkiye'de de bu Hiwin'in aşağı yukarı 3 katı, 2,5-3 katı kadar bir fiyatı var. Yani en pahalısı hiwin, sonra bu Tayvan markası geliyor, malı geliyor. Sonrasında da Çin malımız geliyor. Ama ölçümler öyle gösterdi ki en düşük dalgalanma Hiwin'de var iken ondan sonra bu Tayvan malında değil de bu Çin malında en küçük dalgalanmayı tespit ettim ben. Tabi dediğim gibi bu Tayvan malıyla gelen rayların bazıları çok ciddi yamuktu. Yani bunlar taşlama problemi değil de sanki bunlar bir yerlerde depolanırken, saklanırken ya da bir yerden bir yere gönderilirken bir deformasyona uğramış gibi geldi.
Yine mesela bakın bu Çin malı arabayı şöyle bıraktığımızda kendi kendine hareket ediyorken bu Tayvan malı hareket etmediği gibi elle bile baya baya zor hareket ediyor. Yine hiwin de kendi kendine hareket etmiyor. Buna göre biraz daha iyi hareket ediyor. Ön yüklemeleri biraz buna göre fazla. Aralarında muazzam büyüklükler yok. Bunda aşağı yukarı raydan dolayı diye düşünüyorum. 2,5-3 çizgi salgılanma var iken bunda 2 çizgi, 1,5-2 çizgi gibi salgılama vardı. Bunda ise bir çizgi salgı var. Bu çizgiden kastım da benim komparatörümün hassasiyeti her çizgi aralığı 0,01 mm, milimetrenin %1'i. Bu alüminyum sigma profil üzerinde de bu yüzünde aşağı yukarı 2,5-3 milim gibi bir 2,5-3 çizgi gibi bir salgı var. Bu profillerde şunu fark ettim. Bir iki yerden aldım. Hepsinde benzer şeyler var. Bu geniş kenar epey bir düz iken bu geniş kenar, şu kenarda büyük bir problem var. Şöyle bir çatı gibi abartarak gösteriyorum. Bir yapı var. Bunu <clears throat> plate'in üzerine bu şekilde koyduğumda böyle dalgalanıyor. Bu şekilde koyduğumda herhangi bir hareket yapmıyor. Yani bu tür profiller kullanılırken eğer hassas bir makine yapacaksanız mutlaka bu ince kenarının ya da belki kalın kenarda da olabilir. Benimkiler de denk gelmedi. Silinmesi gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi aralarında 1, 2 kat, 3 kat gibi fiyat farkı varken hassasiyetleri arasında da yine 2 kat, 3 kat gibi bir fark var. Fakat burada <clears throat> ucuz olan, en ucuzu bu bir pahalıdan çok kötü değil. Hatta biraz daha iyi diyebiliriz. Ama tabii bana gelen ürünlerin rayının problemli olma ihtimali de var. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Yine aralarında en pahalı olan hiwin bir çizgi dalgalanma yapıyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bir de benim görüşüm şu: eğer yapacağınız çalışma hobi amaçlı olacak ise, yani sigma profili alıp direkt olarak üzerine ister buraya ister buraya, ki burası daha düz gözüküyor, bu şekilde monte etmek daha mantıklı. Yapılacaksa gidip de en kaliteli rayı ya da hiwin, daha da farklı pahalı ve kaliteli markalar vardır. Onu almak mantıksız çünkü zaten bu profilin üzerinde 2-3 çizgilik dalgalanma var. Eğer burayı oturtturacağınız zemini kaliteli bir makinede sildirecekseniz o zaman evet hiwin ya da daha iyi bir marka tercih edilebilir. Ama dediğim gibi hobi amaçlı ürünlerde bence bu ucuz seçenek değerlendirilebilir.
Çok daha üst sınıf bir makine yapacaksanız o zaman belki hiwin daha iyi bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Umarım videomuzun içeriği faydalı olur sizler için. Şimdilik bu raylar ve arabalarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.